Taraftarımız burada maçlarını seyredemiyor. Futbol takımlarımız dışarıda maçlarını oynuyor. Duyduğumuza göre bir Malkara ve Muratlı'da stad yapılmamış. Karacakılavuz ve Sağlamtaş'a yapılmış. Biz de yetkililere söylüyoruz, en kısa zamanda bizim bu sorunumuzu çözsünler. Biz de maçlarımızı tüm takımlarımız olarak burada yapmak istiyoruz. Taraftarımızın karşısında maçlarımızı oynamak istiyoruz. Geçen sene Vakıflar Stadı'nda oynadık. Bu sene de Çorlu Stadı'nda oynayacağız. Sağ olsun Muratlı Belediye Başkanımız her konuda bize yardımcı oluyor. Maçlara giderken araç teminimizi sağlıyor. Ama inşallah yetkililer de bu sorunu çözerlerse kendi taraftarımızın önünde maçlarımızı oynamak istiyoruz. Taraftarımızın da gücünü arkamıza aldıktan sonra inşallah bir dahaki dönemlerde daha üst yerlerde almak istiyoruz sıramızı.